Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün her şeye evet oynayacağız. Mustafa kardeşimizle. Arkadaşlar, kameraman yok. O ben çekecek, ben onu. Evet arkadaşlar, o zaman videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, taş, kağıt, makas. Evet, ben yendim arkadaşlar. O zaman evet Mustafa, çorap yani ayakkabıyı çıkarıp şu taşların üzerinde yürü. Evet Mustafa. Evet arkadaşlar, bu arada tehlikeliydi. Kolay değil arkadaşlar, tehlikeliydi. Mustafa ne yaptırıyorsun? Evet Mustafa, ne yaptırıyorsun? Bana.
Şınav çek.
Kaç tane?
7 tane.
Evet, 7 tane şınav çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet arkadaşlar, şınav.
Durdurdum.
Tamam. 7 tane çektim. Evet arkadaşlar, ben Mustafa diyorum. Mustafa şuraya çık, 5 saniye dur. 1, 2, 3, 4, 5. Evet Mustafa, bana ne yapıyorsun?
Su dökeceğim.
Ne mi?
Açıver onu.
Var Mustafa. Ben mi dökeyim?
Sen dök.
Su mu dökeyim Mustafa?
Aha.
Ne yaptın Mustafa ya? Nereye?
Telefonu çıkardın değil mi?
Hı hı. Ha, buz gibi.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi döküyor.
Evet arkadaşlar.
Pantolonuna da döktü.
Yeter Mustafa.
Biraz daha dök pantolonuna. Pantolonuna ha yeter.
Evet arkadaşlar, şimdi ben Mustafa yapıyorum. Biliyorsunuz kameramanımız yok. Evet Mustafa, 5 kere mekik çek. Evet Mustafa, 1. Ayağını kaldırma. 2, 3. Hadi Mustafa, yaparsın. 4. Yapamayacaksın mı? Erineceksin mi? 5. Evet arkadaşlar, yaptı. Evet Mustafa, sıra sende, ne yaptıracaksın?
Şuradaki şu dalda asıl yani şey çek. Şöyle.
Ha tamam. Şöyle mi?
Aha.
Tamam Mustafa, anladım. Mustafa kırılmaz inşallah.
Bir. İki kere çek bu arada. İki. Bir tane daha çek. Üç. Tamam.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıra bende Mustafa. Ne yapsan? Ha, buldum Mustafa. Şu bölgeden arkadaşlar tabelanın oraya kadar tek ayak yürü. Evet Mustafa.
Bu kolay mı oldu sanki ya? Evet Mustafa, oradan bir de şu beton direğin oraya kadar yine tek ayak yürü. Zor Mustafa. Evet Mustafa. Evet, görevi başarıyla tamamladı. Diğer geçelim.
10 saniye içinde 3 kere 10 saniye içinde 3 kere duvardan çekin.
Evet Mustafa, ne diyor? Tamam. Say Mustafa.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Evet arkadaşlar, bitirdim.
Başarılı yap.
Evet arkadaşlar, bu sefer ben Mustafa diyorum. Mustafa ne desem? Mustafa, sen bana 7 kere yaptırdın. Şurada. Şurada Mustafa 8 kere şınav çek. Hadi Mustafa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, iyice indir, 8. Evet, başardı.
Evet arkadaşlar, Mücahit'ten büyük öcü alacağım.
Evet, ne yapıyorsun Mustafa?
Yerde şey yap.
Ha, kollar duruyor değil mi? Kaç dakika Mustafa, kaç saniye?
55 saniye. Yani bir dakika.
Ha Mustafa, bir dakika. Yapalım bakalım. Evet Mustafa, telefondan tut.
Arkadaşlar, biz biraz hızlandırabiliriz.
Evet Mustafa, kaç saniye oldu?
Biraz daha. Son 10 saniye. Arkadaşlar, eller titremeye başladı.
Yalan söyleme Mustafa.
Son bitiyor. 3 saniye, 2 saniye, 1 saniye. Bitti. Bitti.
Evet arkadaşlar, zordu. Ben bunun öcünü alırım. Evet Mustafa, ne yapsan? Mustafa, şu merdivenden 3 hakkın var bu basma. Şuradan. Şuradan Mustafa. 3 tane basma hakkın var. O zaman başla. 3 tane. 1, 2, sonuncusu. Şuraya atlayacaksın Mustafa. 3, evet. Evet Mustafa, ne yapacaksın? Biraz düşün bakalım.
5 tane tokat atacağım.
Ne yaptın Mustafa? 1, 2, 4.
Evet arkadaşlar, bitti. Evet arkadaşlar, bu kolay oldu. İki tane de hızlı vuruyorum.
Oo.
Bu yavaş oldu. Heh. Evet arkadaşlar, çok yavaş vurdum.
Evet, Bitmedi Mustafa ya.
Son bir kere daha vurayım arkadaşlar. Hızlı.
Oo.
Arkadaşlar hızlı vurdum. Şimdi arkadaşlar Mücahit'e geri.
Evet arkadaşlar, bu biraz kolay olacak ama ne yapalım? Şu eticini 5 saniyede ye Mustafa.
Bana makar oldu.
Yiyebilecek misin Mustafa? 5 saniye. Dur Mustafa, dur. Başla dedim de iyi. Başla dedim de. Ağzından çıkmasın. Tamam Mustafa. Evet arkadaşlar, 5 saniye çok olur. 3 saniyede bu eticini bitir. Başla. 1, 2, 3. Mustafa göster göster göster. Ağzından mı? Evet.
Evet arkadaşlar, çok ekşi olan bir şey tattıracağım Mücahit'e.
Mustafa ne yaptıracaksın?
Hadi ye bakalım.
Bunu mu yiyeceğim?
Hı hı.
Bunu.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, yandık.
Arkadaşlar ölecek.
Arkadaşlar reklam yapmayalım. Aa, ağzım yandı. Mustafa.
Hı.
Bunu bitirecek miyim Mustafa?
Evet. Ekşilik sondan geliyor.
Evet evet. Yapabilirim. Dur.
Evet arkadaşlar, kusacak resmen.
Evet arkadaşlar, çok acı, inanılmaz. O zaman Mustafa'ya geçelim. Evet arkadaşlar, bu sefer ben Mustafa'yı yaptırıyorum. Kameraman yok, kusura bakmayın. Birbirimizi çekiyoruz arkadaşlar. Yakında kameraman olacak. Mustafa 2 dakika boyunca, Mustafa 2 dakika boyunca böyle hıp hızlı koş Mustafa. Hadi başla. Hıp hızlı Mustafa, hıp hızlı, hıp hızlı. 2 dakika boyunca koşacaksın. Hıp hızlı. Mustafa hıp hızlı. Evet Mustafa, hadi hadi. Son 20 saniye. Evet Mustafa bitti ve o zaman bana geçelim.
Evet arkadaşlar, kapakları ayağının altına koyacak, dans edecek arkadaşlar.
Evet, ayakkabılı mı ayakkabısız mı?
Ayakkabının altına.
Böyle.
Hı hı.
Hı Ha, Mustafa.
hı. Öyle değil, öyle değil. Ayakkabının içine koy.
Ha, Mustafa.
Diğer birini ona, birini.
Mustafa ne yaptın sen?
Şimdi dans et, yani koş.
Aa, Mustafa. Uf. Aa.
Evet arkadaşlar, ben Mustafa'yı yaptırıyorum. Ne yapsam ne yapsam arkadaşlar. Evet Mustafa, şu direkte 10 kere dön ve dimdik ayakta durabilirsen kazanacaksın. 2, 3, hızlı, 4, 5, hızlı, 6, 7, 8, 9, 10. Evet Mustafa. Evet arkadaşlar, sence sanki kolay oldu diye 7 kere daha Mustafa. 7 kere daha hızlı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet Mustafa, ne söylüyorsun? Yoruldun mu?
Yoruldum.
Evet, sıra bana geçelim.
Evet arkadaşlar.
Sende. Ne yapayım Mustafa?
Şu taşı üstüne koy, şınav çek.
Kaç tane Mustafa?
5 tane.
Tamam Mustafa.
Dikkat et, düşürme, tam dengeli dur.
Tamam. Evet, taş da ağırmış.
Hadi bir.
Bir. Bir de düşürmeden.
Dur, ben tutuyorum. 2, 3, 4, 5.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar inanılmaz de derece yorucu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Evet arkadaşlar, abone olun ve like atın. Bu tarz videoların gelmesi için arkadaşlar, kameraman yerinde duruyor. Gelmesi için 25 abone olursa gelecek arkadaşlar. 25 de like, 25 like atarsanız bu tarz videolar gelecek ve 20 dakikalık çok aşırı bir zor gelecek arkadaşlar. O zaman videoyu görüşürüz ve kendinize iyi bakın.
300 abonede kameraman gelecek.